Remake bir oyunun Last of Us Part 1 gibi bir fiyata sahip olması sana ne kadar doğru? Kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru abi. Remake yapılıyorsa 70 dolar isteyebilirler. Hiçbir sıkıntı yok. İyi bir remake ise tabii ki de. Remaster'a isteyemezler bence. Remake istenebilir bence. Bence remake'de sıkıntı yok. Çünkü remake dediğin şey sıfırdan güncelliyorlar. Hani oyunun mekaniğini değiştiriyorsun, görselliğini değiştiriyorsun, yeni AI'yi ekliyorsun, grafikleri updateliyorsun. Hani bence evet, o zaman isteyebilirler. O zaman mantıklı bir şey. Ama remaster'da biraz. Sadece grafik ve oynanış üzerine remake. Başka ne olsun ki? Tam bir oyun emeği olduğunu düşünmüyorum. O yüzden tam para alınmamalı. Evet ama hayır. Anladım. Yani, haklı bu arada. Yani 70 değil de 50 olsa daha hoş olur. Yani ona da şey karşı değilim. 50 olsa da tabii de 50 olsa hoş olur ama 70'e de çok şey değilim. Güzel bir remake ise bu arada. Tekrardan dediğim gibi hani kaliteli bir remake ise. Yani mesela bence Resident Evil 2, gerçi katılmıyorum ya. Bence ya şu ana kadar gördüğüm kaliteli remake'leri düşünüyorum. Bence tam oyun fiyatı almalılar. Çünkü Resident Evil 2 remake yeni bir oyundu. Yani bayağı bildiğin yepyeni bir oyundu. Hani kesinlikle bence 70 dolar hak eden bir oyundu. Mafia kesinlikle çok iyi bir oyundu. Demon's Souls kesinlikle çok iyi. Final Fantasy 7 mükemmel bir remake. Diablo 2 çok iyi bir remake. Ya kaliteli remake'ler üzerine konuşuyoruz. Ama R2 remake, Total remake aynı kafaya girmez. Çıktığı zaman konuşurum. Çıktığı zaman konuşuruz bunu. Mafia 1, Mafia 1 remake çok iyi. 2 remake değil. Remaster. Dediğim gibi Last of Us remake çıktığı zaman konuşuruz arkadaşlar. Görmedim. Yani görmedim de oynamadık. Oynamadan yorum yapamayacağım. Çünkü şöyle bir şey var. Görsel olarak remake. Yani görsel olarak harbiden remake mi remake. Aynı oyun değiller. Ama Last of Us 2'nin yani AI mesela AI olarak da çok fark var. Last of Us 1 ile 2'nin arasında çok fark var. O farkı hissedebilirsem evet diyebiliriz. Last of Us'da hiç lazım değildi. Ona katılıyorum bu arada. Bence de lazım değildi. Yani bu tamamen şey. Bokunu çıkaralım. Ona ben de katılıyorum.
Para. Tamamen para. Hem para hem şey. Dizi çıkıyor. Diziyle beraber satış rakamı yakalayalım. Diziyi tanıtalım. Dizinin hype'ını kullanalım. Ona ben de katılıyorum. Yani gerekli olduğunu bence de düşünmüyorum. PC'ye ne zaman çıkar? 3 ay sonra falan. PC'ye de gelecek remake. Ama PC'ye eski oyun getirmek de mantıksız olurdu. Yo, her türlü satardı abi. Kullanıcıda ters tepki görürse abi, kullanıcıda ters tepki göreceklerini düşünmüyorum açıkçası. Yani çünkü güzel bir remake'e benziyor. Güzel bir remake'e benzediği için terse patlayacağını düşünmüyorum. Bu arada bu Riot açıklaması çok büyük bir açıklama oldu bence. Hani bence Game Pass'teki en büyük açıklamalardan birisi bu. Çok büyük bir deal abi o. Çok fazla insan Game Pass alacak. Ya inanılmaz iyi. Ama niye 2023? Ben de onu anlamadım bu arada. Hiçbir fikrim yok. Niye 2023'te ben de bilmiyorum. Hani anlamadım ben de onu açıkçası. Reach çok böyle 58 milyar canımsın. En iyi abonemsin ama Lozan bittiğinden. Doğru. Doğru. Lozan'dan dolayı engelliler. Doğru, iyiydin. Sistemi kıramamışlardır. Olabilir herhalde ama ya çok büyük bir deal. Çok büyük bir deal abi. Yani Valorant'ta bütün şampiyonların açık olması, bütün karakter, bütün ajanların açık olması, LoL'de bütün şampiyonların açık olması, Wild Rift'te bütün şampiyonların açık olması, Runeterra'da ekstra kart seti çok büyük abi. Çok büyük bir şey. Starfield Türkçe çıkar mı? Bence çıkmaz. Bence çıkmaz, sanmıyorum. F1 2022'nin ambargosu kalktı. Yarın oynayacağız. Casual oyuncu çektiler. Casual oyuncu değil oğlum. Hayvan gibi yani LoL ve Valorant oynayıp diğer oyunlara çok bulaşmayan çok insan var. Onlar casual oyuncu değil ki. Ve yani o adam sırf şey için LoL ve Valorant oynamak için Game Pass alacak. Sonra diğer oyunlara bakacak. Millet biraz kızmış, per oldu. Ya Allah aşkına. Ay yordu yani. Bu kadar yıldır fark etmedi. Şimdi mi fark etti? O kadar şeyde Rune olayında isyan etmediniz. Şimdi mi ediyorsunuz abi? Tam komedi ya. Birisi yazmış o kadar Riot. Haklı o kadar Riot böyle pay to win yaptı. Abi pay to win falan yapmadı. Pay to win değil, alakası yok. Tam tersine eşit konuma getiriyor arkadaşlar. Tam tersine durumu eşit duruma getiriyor. Pay to win yapmıyor. Tam tersine pay to win'den uzaklaştırıyor oyunu. Çünkü hali zamanda para vererek karakteri açabiliyordun. Şu anda herkes açabilecek neredeyse. Tam tersi.
Ki ya bence bütün karakterleri açmamak da pay to win değil bence. Hala biraz şey tarafına kalıyorum. Ben bütün karakterin açık olması gerektiğini düşünüyorum da. Her zaman öyle düşünüyordum. Hesap satanın piyasa cici oldu. İyi oldu abi. Skin de verecek mi? Sanmıyorum. Pay to win'den sonra hiç para vermeyenle 30 TL veren arasında fark olacak. Zaten vardı abi. O yeni olan bir şey değil ama işte onu anlatmaya çalışıyorum. Hani bununla pay to win olmuyor. Halihazırda LoL zaten öyle. Yani halihazırda zaten LoL'de kapalı. Para vererek de karakter açabiliyorsun. Yani oynayarak açamıyorsun zaten. Tam tersine pay to win, yani tam tersine gap'i kapatıyor. Nasıl oynayarak açamıyorsun? Arkadaşlar, öyle demedim. Oynayarak açmaktansa para vererek, yani oynayarak açar birisi oynayarak bir senede açıyorsa para vererek bir saniyede açabiliyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bunu da anlaması zor değil cümle olarak. Ben zaten giriyorum, Prime chest'lerimi açıyorum abi. Ben Prime chest'lerimi açıyorum. Benim LoL'le alakam bu. Açıyorum açıyorum. LoL kutu açmam yok şu anda. Daha o kadar birikmedi. Biraz daha biriksin. Evet. İlk defa Prime'dan gelen skinleri kullanabileceğim istersem. Çünkü karakterler açık olmadığı için kullanamıyordum. <laughs> Neden Ruined King gelmedi Game Pass'e? Aa harbiden ha. Ruined King de tam Game Pass'lik oyun.